E-postalar hepimizin hayatında önemli bir yer kaplıyor. Modern çağın en önemli iletişim araçlarından biri oldukları yadsınamaz bir gerçek. Özellikle iş hayatının temel taşı, olmazsa olmazı. Bütün toplantılar, sistemler, projeler ve iş akışı e-postalar üzerinden yürüyor. Günümüz dünyasında bir gün içerisinde üç yüz otuz üç milyar e-posta gönderiliyor. Bu da saniyede üç buçuk milyon e-posta demek. Tabii sadece iş ve çalışma ortamında değil, ailemizden, arkadaşlarımızdan ve sevdiklerimizden de bu tarz e-postalar alıyoruz. Bunların çoğu bizi mutlu ediyor. Ancak içlerinden bazıları insanı dehşete düşürebiliyor. Aynı Amerikalı Tim Hart'ta olduğu gibi. Tim Hart iki bin on bir yılında arkadaşından bir e-posta aldığında mutlu olmamış, tam tersi beti benze atmıştı. Çünkü gönderimi yapan arkadaşı Jack Froese beş ay önce ölmüştü. Arkanıza yaslandıysanız marşa basıyorum. Bugün mezardan e-posta gönderen adam olarak bilinen Jack Froese'un etrafında gelişen büyük bir internet gizeminin dedektifi oluyoruz. Bir bakıma e-postaların modern ruh çağırma tahtası olarak kullanıldığı tuhaf bir vakaya bulaşıyoruz. Bakalım Jack Froese vakası ne kadar gerçek? Buna hikayeyi dinledikten sonra siz karar verin. Olayımızın kahramanı Jack Froese, Dunmore, Pensilvanya'da yaşayan bir adamdı. Arkadaşları ve aile çevresinde çok seviliyordu. İnsanlar onu esprili ve kibar biri olarak tanımlıyorlardı. Kendine has bir karaktere sahipti. O gün somurtkan bir gününüzdeyseniz Jack sizi mutlaka güldürürdü. üç ve dört yaşlarında iki çocuğu vardı ve onları çok seviyordu. İlişkileri harikaydı. Dövme yaptırmaya, müzik dinlemeye, motosikletlere ve hayvanlara bayılıyordu. iki bin on bir yılının Haziran ayında herkesi şok eden bir olay gerçekleşti. Henüz otuz iki yaşında olan Jack Froese, kalpteki sinirsel uyarılar düzgün çalışmadığında ortaya çıkan bir kalp aritmisi sebebiyle ani bir kalp krizi geçirerek hayata veda etti.
Bu ölüm tüm sevenlerini şoke etmişti. Kimse bu genç adamın o yaşta ölmesini kabullenemiyordu. Aslında bu hastalık hiçbir belirti göstermeden ortaya çıkabiliyordu ve bazı durumlarda fark edilemiyordu. Belki de Jack göğsünde bir saatli bombayla yaşadığını hiç bilmiyordu. Herkesin harika biri olarak tanımladığı genç adam arkasında ölümüyle nasıl başa çıkacağını bilmeyen bir anne, birçok arkadaş ve geniş bir aile bıraktı. Ancak insanların tüylerini ürpertecek dehşet dolu olaylar daha başlamamıştı. Jack Froese'un ölümü tüm yakınlarını hiç beklemedikleri şekilde etkileyecekti. Jack Froese'un şok ölümü üzerinden beş ay geçmiş, yas tutan yakınları yeni yeni normale dönmeye başlamıştı. Jack'i on yedi yıldır tanıyan arkadaşı Tim Hart, Kasım iki bin on birde bir gece evindeki kanepede oturuyor ve telefonundaki e-postalarına bakıyordu. O sırada kendisine bir e-posta geldiğini fark etti. Bu durum onu hem şaşırtmış hem de rahatsız etmişti. Çünkü e-postada gönderici olarak Jack Froese ismi yazıyordu. Böyle bir şeyin mümkün olamayacağını bilse de ilgisini çekti. Merakla yazışmayı açtı. Tim e-postaya tıklayınca rahatsızlığı daha da arttı. Beti benze atmıştı. E-postada onu şoka sokacak bazı şeyler yazıyordu. Çıkardığım sesleri duyuyor musun dostum? Şu an senin evindeyim. Şu lanet olası tavan arasını temizle artık. Tim Hart şok içindeydi. Beş ay önce ölmüş arkadaşından gelen bir e-postayı okumuştu. Onu o an asıl dehşete düşüren şey ise cümlelerin içeriğiydi. Jack ölmeden kısa bir süre önce ikili Tim'in evinde buluşmuş ve çatı katına çıkmışlardı. Çatı katı oldukça kirli ve tozluydu. Arkadaşlar bu kirlilik üzerinden şakalaşmışlardı. Jack arkadaşına burayı temizlemesi gerektiğini söylemiş, Tim de en kısa sürede bunu yapacağını belirtmişti. Tim Hart bu sohbet sırasında evde kendilerinden başka kimse olmadığını, yani bu detayları ikisi dışında kimsenin bilemeyeceğini anlattı. Söylediğine göre bu özel bir sohbetti. Yazılanları Jack'ten başkası gönderemezdi. O sebeple gelen e-posta son derece korkutucu bir forma büründü. Yoksa Jack Froese gittiği yerden iletişim mi kuruyordu? Jack'in mail adresinden e-posta alan sadece Tim Hart değildi. Jack'in kuzeni Jimmy McGrover da benzer şeyler yaşamıştı. Jimmy yirmi bir Kasım gecesi saat on otuz civarı posta kutusunda Jack'in adresinden gelen bir e-posta fark etti. Postanın başlığı Merhaba Jimmy'ydi. İçeriğinde yazanlar adamı ürkütmüştü. Nasılsın? Bileğini kırdığını biliyorum. Seni uyarmaya çalışmıştım. Daha dikkatli olmalısın.
Jimmy McGraw bu garip e-postayı almadan bir hafta önce işe gitmek için evden çıktığı sırada bileğini kırmıştı. Bu olayı da çevresinden çok az kişi biliyordu. O sebeple bu e-posta onun içini ürpertmişti. Önce e-posta adresinin başkası tarafından ele geçirilmiş olabileceğini düşündü. Ancak biri niçin böyle bir şeyle uğraşsındı ki? Jimmy bir yıl sonra B B C'ye verdiği bir röportajda e-postayı gönderenin Jack olduğunu düşünmenin kendisini iyi hissettirdiğini söylemişti. Jack Froese'un hesabından gönderilen e-postalarla alakalı farklı açıklamalar gündeme geldi. Bunlardan biri adamın adresinin başkaları tarafından ele geçirilmiş olmasıydı. Ya da şifreyi bilen biri adamın çevresindekilere ürkütücü bir şaka yapıyordu. Ancak ailenin ve arkadaşların söylediğine göre kimse adamın şifresini bilmiyordu. Ayrıca adresi ele geçiren bir hacker'ın böyle bir şaka yapması için mantıklı bir motivasyon kaynağı bulamıyorlardı. Jack Froese tarafından Jimmy McGraw'a gönderilmiş başka bir yazışma işleri daha da ürkütücü bir boyuta taşıyordu. E-postada şöyle yazılmıştı. Rock'a söyle, şarkı güzel olmuş, bir şey değil. Ona ulaşmaya çalıştım ancak e-postası çalışmıyor. Burada Rock olarak bahsedilen kişi Jack Froese'un diğer kuzeni Frank Froese'du. Frank'in bir YouTube videosu altına yazdığı bir yorum insanlara oldukça rahatsız edici gelmişti. Bu yorumda Frank Froese ailesinin kendisine Rock diye hitap ettiğini yazmıştı. Frank çok sevdiği kuzeni Jack öldükten sonra ona bir şarkı yazmaya çalışıyor ama bir türlü şarkıyı tamamlayamıyordu. Frank'in anlattığına göre bir süre sonra Jack kendisini uykuda ziyaret etmeye başlamıştı ve ona şarkıyı bitirmesinde yardım etmişti. Kuzenler rüyada ellerinde gitarla oturmuşlar ve şarkıyı beraber yazmışlardı. Frank Froese ertesi gün uyandığında rüyadaki şarkıyı gerçek hayatta çaldı ve besteyi tamamladı. Frank'in anlattıkları okuyanları dehşete düşürmüştü. İnsanların aklına e-postaların gönderimiyle alakalı başka bir yorum geldi. Bazı internet servisleri ileri tarihli gönderimler yapılmasına izin veriyordu. Yani insanlar isterse bugün yazdıkları mesajları gelecekteki bir tarihte gönderilmek üzere ayarlayabiliyorlardı. Jack Froese'un da hayattayken bu yola başvurduğunu düşünenler vardı. Ancak bu teoride tutarsızlıklar mevcuttu. Jack Froese öleceği günü bilemeyeceği için böyle ileri tarihli mesajlar hazırlamış olması gereksizdi. Ayrıca Jimmy'nin bileğini kıracağını ve Frank'in o öldükten sonra bir şarkı yazacağını ölmeden önce bilmesi imkansızdı. O sebeple bu ileri tarihli gönderim düşüncesi çürümüştü.
E-postalar ne kadar garip olursa olsun Jack'in ailesi ve arkadaşları yaşananlardan memnundu. Bu durum onları ürkütmüyordu. Tam tersine bu e-postaları sevdikleri insanla hala yakın temas halinde kalmalarını sağlayan birer hediye olarak görüyorlardı. Tim Hart bunun bir şaka olup olmamasını umursamadığını söylemişti. Eğer bir şaka yapıyorsa bile bu ona iyi geliyordu. Çünkü bu yol sayesinde arkadaşına yakın olduğunu hissediyordu. Jack'in ailesi ve arkadaşları kendilerine gönderilen e-postalara yanıt da vermişlerdi. Vefat eden adamdan bir şeyler duymayı umuyorlardı. Ancak attıkları mesajlara hiçbir zaman cevap alamadılar. Jack Froese'un aile ve arkadaşları haricindeki herkes bu olayın tamamen düzmece olduğunu düşünüyor. Onlara göre adamın adresi annesi veya arkadaşlarından biri tarafından ele geçirilmişti ve ilgi çekmek için böyle bir eyleme girişmişlerdi. E-postaların gönderimi de aniden durmuştu. İlk gelen mesajlardan sonra adresten bir daha e-posta gönderilmemişti. İnsanlara göre olay çok ilgi çekince yakalanmaktan korkan aile ve arkadaşlar bu oyuna bir son vermişti. Jack Froese öldükten sonra çevresine gönderilen e-postalar düzmece miydi yoksa olayın perde arkasında gerçekten doğaüstü bir etki mi vardı? Bu konuda herkesin kendine göre bir düşüncesi olacaktır. Benim görevim olayı araştırmak ve size düşüncelerinizi paylaşmanız için bir fırsat sunmak. Sonraki videoda görüşmek üzere.